Müsaade var mı? Hala uğrayacağını düşünüyorsun değil mi? Biz bülbülü mührim, demiş ekvayı firakız. Ateş kesilir geçse sabah gülşenimizden.
Son zamanlarda ne çok ölülerle yaşar, onlarla konuşur oldum bilemezsin. Mustafa abimi, Cihangir'i kalbimde taşımak ziyadesiyle yoruyordu. Şimdi onlarla birlikte Hurican'ı da taşıyacağım.
Onları geride bırakmanın yolu yok mu sence?
Yok. Neden biliyor musun? Çünkü onlar erken göçüp gittiler bu dünyadan. Yarım bıraktılar birçok şeyi. Eksik bıraktılar bizi. Bu yüzden hep peşimizden gelecekler.
Son zamanlarda neler yaşadığımız, Şehzade Selim'in nelere kalkıştığı malumunuz. Eğer müdahil olmasaydık, Şehzade Beyazıt'ın canı yanacaktı ya da Şehzade Selim'in. Bundan sonrasını talihe bırakamayız.
Rüstem doğru söylüyor validem. Selim'e artık itimat edemeyiz. Tedbir almamız şart.
Anlaşılan aklınızda bir şey var.
Var sultanım. Sözümüzden çıkmayacak aklı başında birini Manisa'ya göndereceğiz. Şehzade Selim'i dizginleyecek biri bizi büyük bir felaketten kurtarabilir.
Makul. Kimi göndereceğiz peki? Onu da düşündünüz mü?
Elbette. Ağalar.
Seni Kütahya'dan alıyorum Lala Mustafa. Bundan böyle Şehzade Bayezid'in lalası değilsin.
Bağışlayın paşam, sultanım. Bilmeden bir kusur mu işledim? Bir kabahatim olduysa affınıza sığınırım.
Dur telaş etme hemen. Seni Kütahya'dan alıyorum. Zira Manisa'ya gideceksin. Bundan böyle Şehzade Selim'in lalasısın.
Şehzademiz Bayezid benden şikayetçi değildir inşallah. Zaman zaman ters düşmüş olabiliriz lakin ben hep onun selameti için çalıştım.
Yine öyle olacak Lala Mustafa. Vazifen değişmeyecek esasen. Şehzadem Selim yanlış yollara sapmaya, kardeşin arkasından iş çevirmeye teşne. Bu yüzden gideceksin. Ona mani olmak için.
Yeni vazifeni anladın mı Lala Mustafa?
Şehzademiz Bayezid'in iyiliği için ince eleyip sık dokuduğunuz belli sultanım. Bu yolda bana biçtiğiniz vazife buysa hiç tereddüt etmem, üzerime düşeni yaparım. Bundan en ufak bir şüpheniz olmasın.
Hala. Gel.
Şehzade Bayezid Hazretleri saraya teşrif ettiler.
Hayırdır? Ne maksatla toplandınız böyle?
Şehzadem, bunca yıldır yanınızdayım. Pek iyi anlaşamadığımız aşikar. Hatta çoğu zaman öfkenizden nasibimi aldım. Lakin bilin ki ne yaptımsa sizi tahta hazırlamak içindi. Zira biliyorum, istikbalde o taht sizin hakkınız.
Esas mevzuya ne zaman gireceksiniz çok merak ediyorum doğrusu.
Lala Mustafa'yı Şehzade Selim'in yanına tayin ediyorum. Böylelikle Düzmece Mustafa olayında olduğu gibi arkanızdan iş çevirmeye cesaret edemeyecekler.
İyi düşünmüşsün. Selim'in neler yapabileceğini tahmin etmek güç. Menfaatleri için her türlü yalana ve hileye başvurur.
Şehzadem Selim tahminimce artık uslandı, rahat duracaktır. Lala Mustafa'nın Manisa'daki varlığı yalnızca bir tedbir.
Lala Mustafa yanındayken Şehzade Selim bilecek ki nefesimiz her daim ensesinde, gölgemiz her daim üzerinde olacak.
Süleyman, Mihrimah Sarayı'ndan geliyorum. Bayezid de orada.
Vaziyeti nasıl?
Ruhen iyileşmesi vakit alacak. Lakin mizacı kuvvetli biliyorsun. Toparlanacaktır.
Şehzadelerim ne vakit dönecekler sancaklarına?
Birkaç güne inşallah.
Ay,
Süleyman, Bayezid da, Selim de bizim kıymetlimiz, umudumuz. İkisi de çok akıllı, yiğit. Lakin hala toylar. Hataları olabilir. Ancak buna mani olmak bizim elimizde. Gözümüzü üzerlerinden ayırmamalıyız. Desteğimizi ve alakamızı hissettirmeliyiz.
hakkım var. Ne vakit başıboş kalsalar kötü bir haber işitiyorum.
Böyle kötü ve uğursuz haberlere imkan vermemek için Fahriye'yi Manisa'ya, Lokman'ı da Kütahya'ya göndermek yerinde olur diye düşündüm. Tabii sen eğer münasip görürsen.
Lokman da Fahriye de saray adabını iyi biliyorlar. Oğullarımın haremlerinde dirlik ve nizamı sağlayacaklardır. Şehzadelerime göz kulak olurlar. İyi düşünmüşsün Hürrem.
Bıldırcın hazırlattım. Sen seversin. Manisa'ya gidelim artık. İkimize de iyi gelecek.
Gel.
Şehzade Hazretleri,
Söyle Fahriye.
hazırlıklar tamam. 2 gün sonra yola revan olacaksınız.
Âlâ.
Ben de sizlerle geleceğim. Zira bundan böyle sizin sarayınızdayım.
Nereden icap etti bu?
Hürrem Sultanımız böyle buyurdular. Hünkârımızın da malumatı var. Arzu ederseniz kendilerine sual edebilirsiniz.
Tamam, çekilebilirsin.
Hürrem Sultan beni düşman bellemiş. Harem-i Hümayun'un baş haznedarını peşimize katmış.
Büyütme Nurbanu. Vardır validemin bir bildiği. Fahriye ile de iyi geçinmeye bak. Orada huzursuzluk istemiyorum.
Gidiyor musun?
Evet. Senin de istediğin bu değil mi zaten?
Mahidevran Sultan neler yaşadığını anlattı. Yine de affedemiyorum seni.
Keşke daha fazlasını yapabilseydim Yusuf.
Geri döneceksin değil mi? Beni unutmayacaksın burada.
Döneceğim. Elbette. Döneceğim. Ben dönene kadar da Mahidevran Sultan sana emanet.
Biraz daha kalamaz mısın?
Çabuk gel baba.
Altınları kabul etmediniz sultanım. Lakin vaziyetimiz iyi değil.
Ne kadar dayanırız?
Şu an elimizdeki nakit parayla en fazla bir sene dayanabiliriz. Malum, kapı halkınız oldukça büyük. Hizmetinizde yüzlerce insan var.
Kapı halkımın çoğunu Nergis Şah'ın yanına veririz. Onunla gitsinler.
Benim de aklımdan geçti sultanım. Büyük bir bölümünü gönderirsek epey daha idare edebiliriz.
Sen de git Fidan. Torunuma sahip çıkarsın.
Hayır sultanım. Ölürüm de bir yere gitmem. Son nefesime kadar sizin yanınızda kalacağım ben.
Siz olmadan sarayda ne yaparım bilmem. Bütün işler bana kalacak vallahi.
Yerleri sana sildirecek değiller ya Sümbül Ağam. Endişelenme.
Keşke öyle olsa. En azından kafam rahat eder. Etliye sütlüye karışmazdım. Aman diyeyim, Hürrem Sultanımızın size söylediklerini unutmayın. Gözünüzü dört açın. Vazifeniz mühim. Hele sen Fahriye, o Venedikli hatun başını ağrıtacak besbelli.
Evelallah. Üstesinden gelirim Sümbül Ağam.
Maşallah, maşallah.
Kaldık yine biz bize. Sarayın bahçesinden, avlulardan. Şehzadelerimizin, torunlarımızın sesleri uzaklaşıyor. Sofra hazırlatayım ister misin? Bir şeyler yeriz birlikte. Muhabbet ederiz. Baş başa kalmayalı epey vakit oldu.
Şimdi değil Hürrem, beni yalnız bırak.
Sultanım, sultanım neler oldu?
Hünkârımız etrafına bir duvar örmüş. Ne yaparsam yapayım o duvarı aşamıyorum.
Evlat acısı geçmiyor belli ki sultanım.
Evlat acısı bir yana, yüreğini asıl sızlatan vicdan azabı.
Sultanım, hünkârımızı kederiyle baş başa bırakmayın. Onun yanında olmanız lazım. Biliyorsunuz duvarı nem insanı gam yıkarmış.
Allah korusun. Hünkârımız kolay kolay yıkılmaz. Yanında olacağım elbet. Bizim birbirimizden gayrı devamız mı var?
Kim bilir bir daha ne zaman karşılaşırız. İnşallah aramızda geçen tatsız hadiseler, sürtüşmeler mazide kalmıştır. Seninle böyle ayrılmak istemem.
Bunu sırtıma hançerini saplamadan evvel düşünecektin Selim. Benim sonumu hazırlamak için ne dümenler çevirdiğini nasıl unuturum?
Sen çok mu masumsun Bayezid?
Senin gibi hainlik yapmadığım ortada.
Öyleyse Lala Mustafa'yı ne diye taktınız peşime? Hı? Madem bir günahsın, masumsun, söyle.
Bunun benimle bir alakası yok.
Eminim öyledir. Senin gözünü hırs ve intikam bürümüş Bayezid. Kim bilir ne hainlikler peşindesiniz.
Şehzadelerim, lütfen bu münakaşaya bir son verin. Hünkârımızın gözü önünde bu yaptığınız yakışık almaz. Sonra zinhar bunun hesabını veremezsiniz.
Lafı hiç dolandırmayacağım Lala. Burada işler farklı yürür. Sakın beni Bayezid'le kıyaslama. Arkamdan iş çevirmeye kalkarsan bedeli ağır olur.
Haşa şehzadem. Hiçbir art niyetim yok inanın. Siz bana hünkârımızın, Hürrem Sultanımızın emanetisiniz. Tek arzum size layıkıyla hizmet etmek.
Ben söyleyeceklerimi baştan söyleyeyim de sonradan başımız ağrımasın. Çekilebilirsin.
Bu adamdan hiç hoşlanmadım Selim. Dikkatli olmalıyız. Dediklerine bakma. Bir hatanda bire bin kadar Hürrem Sultan'ı aktarır, kuyunu kazar.
Biliyorum Nurbanu. Her şeyin farkındayım. Lakin Lala ile ters düşüp payitahttakileri huzursuz etmek niyetinde değilim. O Bayezid'in usulü. Yoluma çıkmadığı sürece Lala ile ters düşmek gibi bir niyetim yok. İnşallah akıllı uslu davranır.
Şehzademiz Beyazıt çok değişti. Geldiğinden beri hiç yüzü gülmüyor. Kolay değil tabii. Evvela canından çok sevdiği iki kardeşinden oldu. Ardından Huri Cihan Sultan, Rana Hatun. Şehzadeleri de anasız kaldı.
İnşallah Allah nasip eder ve ben yaralarına merhem olurum.
Amin, amin. Şehzademizin tekrar yüzü gülsün.
Amin.
Sultanım, şükürler olsun döndük. Payitahtta yaşadığımız sıkıntılı günler geride kaldı artık.
Orada dur Gazanfer. Sakın deyim yaklaşma. Hala yaşıyorsam tek bir sebebi var. Şehzadem Selim. Durduk yere onu huzursuz etmek istemiyorum. Lakin bundan böyle hal ve tavırlarına dikkat et. En ufak hatanda acımam, yok ederim. Anladın mı?
Anladım sultanım.
İnşallah.
Sakin ol hatun. Daha şimdiden böyleysen şehzademizin yanında ne yapacaksın Allah bilir. Gel. Şehzadem. Hürrem Sultan payitahttan cariyeler göndermiş. İçlerinden en güzelini seçtim. Kapının önünde bekliyor. Arzu ederseniz huzurunuza gelsin. Dur hatun dur. Şehzademiz kimseyi görmek istemediklerini söylediler. Taşlığa götürün.
Üzülme Defne Hatun. Acele etme. Bundan böyle hep buradasın zaten. Bugün olmaz başka bir gün olur. Hadi gel benimle.
Nurbanu Sultan işitince küplere binecek. Şehzademizin odasına yaklaşmamıza dahi müsaade etmez.
Onun muhatabı benim. Sen rahat ol.
Madem öyle söylüyorsun.
Fahriye Hatun! Ne yaptın sanıyorsun sen? Aklın sıra bu sarı çıyanı şehzademin odasına mı sokacaksın?
Şehzademizin keyfi yerine gelir. Rahatlar diye düşünmüştüm. Bir mahsur mu var?
O artık şehzademizin gözdesi değil. Olsa da müsaadem yok. Zaten gelme maksadını biliyorum. Ayağını denk al. Burası benim sarayım. Burada benim sözüm geçer. Nizam bozmaya kalkarsan neticelerine de katlanırsın.
Ben buraya Hürrem Sultan'ın emriyle geldim. Beni öyle alelade bir kalfa sanmayın sakın. Halvete giden cariyenin önüne çıkmak ne demek?
Sana hesap verecek değilim. Hadi git şimdi. Bu hatunu da al götür.
Siz bilirsiniz. Lakin şehzademizin hoşuna gitmeyecektir bu.
Sana dedim Fahriye Hatun. Sen dahi onunla başa çıkamazsın.
Tek başına onu alt edemem belki. Ama birlikte hareket edersek iş değişir.
Ne demeye çalışıyorsun?
Nurbanu Hatun'un vadesi doldu. Hürrem Sultan da ondan kurtulmak niyetinde. O ölürse senin yıldızın parlar. Tabii eğer istikbalin için savaşacak cesaretin varsa.
Şehzadem, sizinle görüşmek isteyen biri var. İtibar sahibi bir tüccar. Aynı zamanda devleti aliyeye nice hizmetleri olmuştur. Nicedir yolunuzu gözler, sizinle görüşmek ister.
Kimmiş bu Lala?
Yasef Nassi epeydir payitahta ikamet ediyormuş.
Duymuştum ismini.
Size pek değerli hediyeler göndermişler. Ağalar, Acem işi. İnşallah beğenirsiniz. Bu kumaşlar da Diyar-ı Hint'ten hususi olarak getirtilmiş sizin için.
Âlâ. Bu nedir Lala?
Kıbrıs şarabı şehzadem. Malumunuz bulmak hiç kolay değil. Bir damlası için zümrüt kadar değerli, kevser kadar lezzetlidir derler.
Hediyelere ne lüzum var Lala? Madem ki devlet meselesiyle ilgili görüşmek ister, münasip bir vakitte huzuruma kabul eder, derdi neyse dinlerim.
Emredersiniz şehzadem. Ben kendisine haber yollarım.